Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane aldığım ve bana hediye gönderilen şeyleri, bantları açacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Şöyle bir tane bu şekilde bir bandımız var. Evet arkadaşlar, bakın bir tane bu şekilde var. İsterseniz yani bunun bu kadarına kadar gidiyor ve cidden çok şirin. Evet, şimdi hemen ikincisine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikincisi de bu şekilde, bakın. Böyle arkadaşlar. Bunlar da böyle tatlı temasında olmuşlar. Yani bundan sonrası böyle. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüsüne geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncüsü de böyle çilekli. Böyle bakın bu şekilde. Hep aynı gidiyor. Yani bunu böyle birazcık yakından görün. Siz videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dördüncüsüne geçelim. Bu dördüncü bana hediye olarak geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Bu da bu şekilde. Birazcık yırtılmış ama sorun değil tabii ki. Evet arkadaşlar, hemen beşincisine geçelim. Arkadaşlar bunlar da bana hediye olarak verilen küçük iki tane bandımız. Bakın bu da bu şekilde. Bakın bundan sonrası devam ediyor. Hemen altıncısına geçelim. Altıncısı da arkadaşlar bunun bir benzeri ama daha şirin hali. Bakın. Bu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, hemen diğerine geçelim kutularımıza. Arkadaşlar bir tanesi böyle, ben dörtlü bir bant şey aldım. Bunları size göstereyim. Bakın. Hemen açalım. Birinci bandımız bu şekilde. Böyle şeffaf. Bakın birazcık bu şekilde. Evet arkadaşlar, hemen ikincisine geçelim. İkincisi de bu şekilde. Böyle şeffaf. Hemen diğerine geçelim.
Diğeri de bu şekilde. Bunda da birkaç tane ayıcık temalı var. Dediğim gibi videoyu durdurup bakabilirsiniz ve en sonuncusuna geçiyorum. Arkadaşlar bu da hemen bunu açalım. Bu da bu şekilde. Hemen diğer iki kutumuza geçelim arkadaşlar. Diğer iki kutumuz da şu şekilde, hemen gösteriyorum. Bakın birincisi bu şekilde. Ben şimdi bunu hemen size göstereceğim. Bakın bunu böyle açıyorsunuz. Hemen şuradan zımbalarını açalım. Nereden durduracağım bunu? Evet arkadaşlar, şimdi diğer bandımızı da açtım. Hemen şuradan açalım. Evet abi, bu da bu şekilde. Bakın dediğim gibi bu şekilde. Hemen arkadaşlar diğerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, hemen diğerini de açıyorum. Ve arkadaşlar hemen diğerini de göstereyim. Ucunu bulup. Evet, burada. Evet arkadaşlar, diğeri de bu şekilde.
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold.
Evet arkadaşlar, sonuncu defterimize geçiyoruz. Evet abi, ben buna bir tane sticker yapıştırmak istedim. Hemen geçiyorum. Bakın bu şekilde. Sayfalarını şimdi size tek tek göstereceğim. Tut, Elif tut. Evet, bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Ben birkaç tane harcadım. Ben size bende olanları göstereceğim. Bir tane böyle. Bir tane böyle. Bir tanesi bu şekilde. Biraz yaklaştırsak. Ve arkadaşlar bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.